Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle efsane bir şey yapacağız. Şimdi arkadaşlar dersim bitiyor ve koltukta atlama challenge. Size de çok değişik geldi ama bugün onu yapacağız. Şimdi arkadaşlar nasıl yapacağız derseniz onu ben size göstereceğim. Ha, siz en iyi atlama yerini görün. Bilmiyorum yani. Çok feci zor olacak. Yürüme parkurları da var. Yani bizim böyle dönme yeri var. Let's go çünkü. Şimdi bakın dersime bakalım. Şöyle dersim yandaki teacher'ım. Herkes kim izliyorsa onlara elveda ediyorum. Maalesef kar oynayamadık. Yani oynadık. Artık kuruyor karlar. Onun için çok üzüldüm. Ama yani diğer yılbaşından sonraki güne yağacak. Hayırlısı. Arkadaşlar 3 dakika kalmış ya. Şimdi arkadaşlar siz kitap okumayı seviyorsanız alttaki yorumlara yazınız. Yani benim arkadaşlarım çok ders konuşmuyor ama yani oynuyorlar bazıları. Ben oynuyorum. Çünkü arkadaşlar bir 5 saat sürüyor valla. Söyleyeyim. Neyse. Şimdi arkadaşlar. Şöyle anlamadın. Çünkü bu İngilizce dersi. Onun için de böyle yapacağız. Yeni tabletimi görmediniz. Ondan çekiyorum. Çok mutluyum. Yani araba aldıktan sonra plakasını koyduk. Sonra öbür günde şimdi plakasını koyduk. Sonra yeniden işte bu tablet geldi. Ama çok güzeldi arkadaşlar. Bilemezsiniz. Baya bir güzel. Ama yani zor denilebiliyor. Ne kadar zor bilemezsin ama yani bir şey olmaz. Sonuçta aynı bir şey. Tamam yani. Şimdi arkadaşlar bir sayalım 20'den geriye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Arkadaşlar 10 ile 10'u toplarsan olur. 5 ile 5'i toplarsan 10, 10 ile 10'u toplarsan 20. Bu bana da değişik geldi. Şimdi arkadaşlar <laughs> Şimdi arkadaşlar dersim size. Goodbye. Goodbye teacher. Arkadaşlar ders bitti. Şimdi sessiz olalım. İşte gelin. Beklediğimiz zaman geldi. Şimdi kısa bir zamandan geriye dönelim.